Terörist A B D başkanının uçağını hedef alarak bir füze ateşler. Füze hızla yaklaşırken uçak savunma sistemini devreye sokmak üzereyken beklenmedik şekilde ekranlar kararır. Tehlikeyi fark eden koruma görevlisi başkanı hızla güvenli noktaya götürüp acil kaçış kapsülüne yerleştirir. Başkan kapsülle ayrılırken koruma onu yerde karşılayacağını söyler. Güvenlik ekibi uçaktan atladığında paraşütlerinin sabotaj sonucu açılmadığını fark eder. Bir görevli sorunu dile getirmeye fırsat bulamadan koruma tarafından vurulur. Koruma aslında teröristlerle işbirliği yapan bir haindir. Uçaktan atladıktan hemen sonra ikinci bir füze başkanlık uçağını ve eşlik eden jetleri vurur. Başkanın kapsülü ormanlık bir bölgeye sert bir iniş yapar. Başkan kapsülün içinde mahsur kalmışken bölgede avlanmakta olan genç bir çocuk tarafından fark edilir. Başkan kapsülün camına içeriden açılması için gereken şifreyi yazar, çocuk dışarıdan şifreyi girer ve hızla gizlenir. Kapıyı açan başkan, kurtarıcısının küçük bir çocuk olduğunu görünce şaşırır. Çocuk kurtardığı kişinin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olduğunu anlayınca onu tehlikeden uzaklaştırmak için aceleyle hareket eder.